Bu gördüğünüz kav, bu da düven taşı keskin. Bunlarla ateş yakacağız. Bu da demir çakmağı, ateş çakmağı demirden bana miras kalan şey bu. Şimdi gördüğünüz bu düven taşıyla kavı ağaçların gövdesinden bulduğumuz kavı topladık. Şimdi ateşleyeceğiz bunu. Ateşi çıkarıp ve tutuşturacağız. Çakmak olmadan eski insanlar gibi yakıyoruz. Demin bir vuruşta yakmıştım. Dur. Şimdi
Hadi gel çay ver çay.
evet, tamam dur. Burada şu anda bunu biraz daha yumuşatalım. Kavı biraz böyle yumuşatırsan hemen alev alıyor. Böyle pamuk gibi hafiften böyle yumuşatman gerekiyor. Hemen ne? Tutuştu mu? Aldı mı? Hemen alması gerekiyor. Kav kuru olacak. Ha. Az önce almıştı, gördün. Bak şu yumuşak yeri alabilir hemen. Kav kuru ve yumuşak olacak. Nemli kav da almıyor. Tamam, aldı. Yok, bu taşı değiştirelim. Taşı değiştirelim. Sen çek. Ne devam et. Şu taş daha güzel oldu. Bu bazı taşlar daha canlı. Canlı, şuna vuralım.
Bir şey etmedim, korkma de.
Şuna vuralım.
Gittim bir şey etmedim. Mehmet Efendi'min arabası duayım.
Allah. Çekim yap. Da. Daha dur, tutuştu mu lan? Duman çıktı. Duman çıktı bir yerde bak. Aha, tutuştu. Dur. Hemen aldı bak. Bak gördünüz mü? Hemen bir kıvılcımda gördüğün gibi alıyor ateşi. Şimdi bunu üfleyerek ufak bir çalıyı tutuşturabiliriz. Mesela şu otu tutuşturalım. Bak. Bakın böyle atıyorsun. Bunu böyle tutuşturuyorsun. Hadi, üfleyelim. Bakın böylece ateşi üfleyerek çoğaltıp yakabiliyorsun. Yani olay tamamen bu şekilde ateş yanmaya başlıyor. Gördüğün gibi. Yani hepsi bu sönmez artık. Bir sefer tutuştuktan sonra ateş aldı. Tamam.